Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı Ankara Anlaşması danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından sponsor edilmiştir. Euro Anatolia'dan tamamen ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca videoda yorumlara sorularınızı sorabilirsiniz. Çocuklar için Yunanistan Vize Şartları. Yunanistan'a kısa süreli vize almak için başvuran çocuklar veya reşit olmayan bireylerin vize alması için başvuran ebeveynlerin başvuru dosyalarında aşağıdaki ek Yunanistan vizesi şartlarını tamamlamaları gerekecektir. Yunanistan'a seyahat eden reşit olmayanların doğum belgesi. Yunanistan başvuru formu her iki ebeveyn tarafından imzalanmalıdır. Aile mahkemesi kararı. Sadece bir ebeveynin çocuk üzerinde tam velayete sahip olduğu durumlarda. Her iki ebeveynin kimlik, pasaportunun onaylı kopyaları. Reşit olmayan kişi başka biriyle yalnız seyahat edecekse. Expander_maker id 2 more daha fazla oku less kısalt. Sahibinin verilerini ve son kullanma tarihini, yakın tarihli bir fotoğrafını ve geçerli vize kopyasını içeren beraberindeki kişinin pasaport sayfasının aslı ve kopyası. Her iki ebeveyn, vasi tarafından imzalanmış, Yunanistan'a seyahat için noter onaylı ebeveyn izni. Not: kendi ülkesindeki Yunanistan Büyükelçiliğine, konsolosluğuna başvururken, vasi veya ebeveyn, reşit olmayan çocuklarına eşlik etmelidir. Yunanistan'a giriş amacına dayalı ek gereksinimler. Yunanistan Schengen vizesi şartlarına göre, herhangi bir kısa süreli Yunanistan Schengen vizesine başvururken, yukarıda sıralanan standart belgelerle birlikte aşağıdaki belgelerin Yunanistan Büyükelçiliğine, konsolosluğuna ibraz edilmesi gerekmektedir. Yunanistan Havalimanı Transit Vize Şartları. Yunan havaalanlarından birine inmeniz gerekiyorsa, Schengen dışı varış ülkenize ulaşmak için başka bir uçuş yapmak için Yunanistan Havaalanı Transit vizesine başvurmanız gerekebilir. Yunan havaalanlarından geçmek için havaalanı transit vizesine ihtiyaç duyan ülkelerin listesinin, diğer Schengen vize türlerine ihtiyaç duyanların listesinden daha dar olduğunu lütfen unutmayın. Başvurmanız gerekip gerekmediğini öğrenmek için Yunanistan Havaalanı transit vizesine ihtiyaç duyan vatandaşların listesini kontrol edin. Yunanistan Havalimanı Transit Schengen vizesi için hangi belgeler gereklidir? Yunanistan Havaalanı transit vizesi almak için başvururken aşağıdaki ek belgeleri sağlamanız gerekir. Seyahat ettiğiniz son ülke için geçerli bir vize, gerekirse. Seyahat ettiğiniz son ülke için uçak bileti. Yunanistan transit vize şartları. Schengen dışı varış ülkelerine başka bir gemi götürmek için Yunanistan anakarasındaki Yunan limanlarından birine veya adalarından herhangi birine inmesi gereken denizcilerin Yunanistan transit vizesi başvurusunda bulunmaları gerekebilir. Yunanistan transit Schengen vizesi için hangi belgeler gereklidir? Yunanistan transit vizesi almak için başvururken aşağıdaki ek belgeleri sağlamanız gerekir. Seyahat ettiğiniz son ülke için geçerli bir vize, gerekirse.
Seyahat ettiğiniz son ülke için bilet. Tıbbi uygunluk sertifikası. Uluslararası duruma ve Dünya Sağlık Örgütü'ne göre halk sağlığını riske atabilecek herhangi bir hastalıktan arınmış olduğunuzu belgelemek. Geçerli denizci kitabı. Davet eden nakliye şirketinden mektup. Denizcinin karaya çıkacağı Schengen ülkesindeki davetkar nakliye şirketi tarafından verilir. Nakliye şirketi tarafından başvuru. Ad, soyad, doğum tarihi, pasaport numarası, rütbe, not dahil olmak üzere denizcinin tüm ayrıntılarını gösteren bir belge. İş sözleşmesi. Gemiye binmek için navigasyon şirketi, gemi ile sözleşme yapın. Yunanistan turist vizesi şartları. Yunan Cumhuriyeti'ni tatil, gezi, Yunan ülkesini, kültürünü ve yaşamını keşfetmek ve deneyimlemek için ziyaret etmeyi planlıyorsanız Yunanistan turist vizesine başvurmanız gerekecektir. Yunanistan'a turist Schengen vizesi için hangi belgeler gereklidir? Yunanistan turist vizesi almak için başvururken aşağıdaki ek belgeleri sağlamanız gerekir. Banka ekstresi. Tercihen son 6 aydır. Seyahat güzergahı. Giriş ve çıkış tarihleri, nerede kalacağınız ve ne yapacağınız da dahil olmak üzere günlük seyahatinizin bir açıklaması. Yunanistan vizenizde Yunanistan'a seyahatinizi nasıl finanse edeceğinizin kanıtı. Yunanistan ziyaretçi vizesi şartları. Yunanistan'da ikamet eden ve sizi 90 günden daha kısa bir süre için onları ziyaret etmeye davet eden bir aile üyeniz veya arkadaşınız varsa, Yunanistan ziyaretçi vizesine başvurmaya hak kazanırsınız. Yunanistan'a ziyaretçi Schengen vizesi için hangi belgeler gereklidir? Yunanistan'daki arkadaşlarınızı veya akrabalarınızı ziyaret etmek için, vize almak için başvururken aşağıdaki ek belgeleri sağlamanız gerekir. Finansal araçların kanıtı. Yunanistan'da kaldığınız süre boyunca kendinizi desteklemek için yeterli paranız olduğunu gösteren kanıtlar. Seyahat güzergahı. Yunanistan vizesi Yunanistan'a giriş ve çıkış tarihlerinizi, nerede kalacağınızı ve ne yapacağınızı gösteren Yunanistan'daki seyahatinizin ayrıntılı günlük planı. Davet mektubu. Yunanistan'da ikamet eden akraba, arkadaş tarafından sizi ziyarete davet ederek aile ilişkisinin varlığını Yunanistan vizesi kanıtlayan bir sertifika. Varsa, evlilik cüzdanı veya doğum belgesi olarak. Yunanistan iş vizesi şartları. İşle ilgili bir faaliyetin parçası olmak için Yunanistan'ı ziyaret etmeniz gerekiyorsa, yani iş toplantısı, sözleşme imzalama, bir işletmenin açılışı, bir iş töreni vb., Yunanistan iş vizesi için başvurmanız gerekecek.
Yunanistan'a iş Schengen vizesi. Yunanistan vizesi için hangi belgeler gereklidir? Yunanistan Schengen vizesinde, 6 aylık süreler içinde 90 güne kadar olan konaklamalarda Yunanistan iş vizesine başvurmak için gerekli belgeler aşağıdaki gibidir. Yunanistan vizesi, Yunanistan vizesi, Yunanistan vizesi. Yunanistan'daki bir toplantıya, konferansa veya etkinliğe katılmaya davet eden Yunan şirketinin davet mektubu ve ziyaret tarihlerinizle birlikte ayrıntılı adresleri. Yunanistan Schengen vizesinde işvereninizden bir mektup gerekmektedir. Bu mektupta neden Yunanistan'a seyahat edeceğiniz belirtilmelidir. Seyahat finansmanı kanıtı. Başvuranın Yunanistan'da kaldığı süre boyunca yaptığı harcamalarla ilgili olarak, işveren veya ortak şirket, mektup veya davette harcamaların kapsamını belirtmelidir. Yunanistan çalışma vizesi şartları. 6 aylık bir süre içinde 90 gün veya daha kısa sürmesi gereken bir eğitim kursuna, staja veya eğitime katılmak istiyorsanız Yunanistan eğitim vizesine başvurmanız gerekecektir. Schengen vizesinin Yunanistan vizesi Yunanistan'da öğrenim görmesi için hangi belgeler gereklidir? Yunanistan öğrenci vizesi almak. Yunanistan vizesi için başvururken aşağıdaki ek belgeleri sağlamanız gerekir. Şu anda kayıtlı olduğunuz eğitim Yunanistan vizesi kurumundan itiraz mektubu yok, varsa. Akademik veya mesleki kurslara Yunanistan vizesi katılmak amacıyla Yunanistan'daki bir eğitim kurumuna kabul veya kayıt belgesi. Staj sözleşmesi. Yunanistan'daki şirket, menşe kuruluşu ve stajyer arasında imzalandı. Yunanistan tıbbi vize şartları. İkamet ettiğiniz ülkedeki Yunanistan Büyükelçiliğine, konsolosluğuna, Yunanistan vizesi aşağıdaki belgeleri göndererek Yunanistan tıbbi vize şartlarını yerine getirdiğinizi kanıtlamanız gerekir. Yerel bir sağlık raporu. Ülkenizdeki bir doktor, klinik, hastane tarafından Yunanistan vizesi Yunanistan'da tıbbi tedavi görmeniz gerektiğini onaylayan bir belge. Yunanistan'daki hastaneden veya doktordan, randevunuzun tarihini ve tıbbi durumunuzu doğrulayan tıbbi bir onay. Ayrıca hastanenin belirli tıbbi tedaviyi gerçekleştirebileceğini ve buna göre kabul edileceğinizi de doğrulamalıdır. Yapılan mali düzenlemenin kanıtı. Ön ödeme veya tıbbi tedavi ve sigorta kapsamı gibi ilgili masrafları karşılamak için yapılan yeterli mali yol veya düzenlemenin diğer kanıtı. Varsa, gönderen tıp doktoru ile kabul eden sağlık kurumu arasındaki yazışmalar. ASD. Ankara Antlaşması ya da İngilizce adıyla Ankara Agreement, son yıllarda popüler olmuş bir antlaşma olarak bilinse de aslında köklü bir geçmişe sahip.
Türkiye ile Avrupa Ekonomi Topluluğu arasında 1963 yılında imzalanan bu antlaşma, bir tür ortaklık antlaşması olup, Türk halkı ile Avrupa Ekonomik Topluluğu içindeki halkların sıkı bağlar kurmasını amaçlar. Bu çerçevede Ankara Antlaşması bu imkandan yararlanmak isteyenlere Hollanda'da kendi işini kurma ve Hollanda'da yerleşik yaşama hakkı kazanma fırsatı tanır. Ankara Antlaşması'nın sunmuş olduğu imkanlardan yararlanmak isteyenlerin Ankara Antlaşması vizesine başvuru yapmaları gerekir. Ankara Antlaşması'na kimler başvurabilir? Hollanda'da çalışmak ve iş kurmak maksadıyla Ankara Antlaşması'na başvurmak isteyenler için aranan ilk şart 18 yaşından büyük olmak. Ankara Antlaşması kapsamında herhangi bir iş kurma ya da işçi çalıştırma zorunluluğu bulunmasa da vizeye başvuran adaylar gerekli sermayeye sahip olmalıdır. Ankara Antlaşması kapsamında vize başvuru yapanlar, yaptığı veya eğitimini aldığı meslek kapsamında Hollanda'da çalışabilir, iş yeri açabilir. Bu nedenle başvuru yapan adayların mesleki donanımlarını kanıtlamaları talep edilir. Tüm bunların dışında iş kurmak isteyenlerin belli bir sermaye ile birlikte kendine ve varsa ailesine bakacak maddi güçte olmalıdır. Ankara Antlaşması vizesine nasıl başvuru yapılır? İkna edici ve tutarlı başvuru yapamama. Maddi yetersizlik. İstenilen evraklarda eksiklik olması. Form veya tercümelerde çeşitli eksikliklerin bulunması. Red kararı, yukarıda belirtilen nedenlere göre verilmiş olabilir. Ankara Antlaşması vize red kararı ardından, belirlenen şartlara göre red itiraz başvurusu yapılabilir. Ankara Antlaşması vize sonucunun olumsuz sonuçlanması durumunda, Hollanda İçişleri Bakanlığı tarafından red mektubunda idari itiraz, administrative review hakkına sahip oldukları belirtilir. Ayrıca bu mektupta, vizenin neden reddedildiği, itiraz hakkının kapsamı ve itiraz için tanınan süre gibi bilgilere de yer verilir. Ankara Antlaşması vize red durumunda itirazların verilen süre içerisinde yazılı olarak ve Hollanda İçişleri Bakanlığı, Home Office'na bağlı olan ilgili departmanlara yapılır. İdari itirazın, administrative review, yanı sıra mahkeme yoluyla da, judicial review, itiraz edilebilir. Ancak mahkeme süreci çok daha uzun ve meşakkatli bir süreçtir. Aynı zamanda pahalı bir süreç olduğunu da eklemek gerekir. Açacağınız itiraz davasını kaybetmeniz durumunda da tüm mahkeme masraflarının da size ait olacağını hatırlatalım. Judicial Review sürecinde dava ettiğiniz kurum vize departmanı değil, doğrudan Hollanda devleti olur. Bu da süreç adına ayrı bir zorluk manası taşır. Ankara Antlaşması vize ret itirazı kaç günde sonuçlanır? Ankara Antlaşması vize sonucuna yapacağınız itiraz şekline göre sonuçlanma süresi de farklılık arz eder. Bu çerçevede idari itiraz, administrative review, hakkınızı kullanmanız halinde maksimum 6 aylık bir zaman diliminde itirazınız karara bağlanır. Ancak size iletilen itiraz hakkı sürenizi aşmamanız gerekir.
Diğer bir itiraz yolu olan Judicial Review ise genellikle çok daha uzun bir süreci kapsar. Ankara Antlaşması vize sonucuna yaptığınız itiraz doğrultusunda sizin ve Hollanda Devleti'nin arasında mahkeme görülür. Dolayısıyla mahkeme sonuçlanana kadar herhangi bir sonuç elde edemezsiniz. Ayrıca bu itiraz yolu, belirsiz bir zaman dilimini kapsamasının dışında çok daha masraflı bir seçenek olarak karşınıza çıkar. Euro Anatolia'dan tamamen ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz.